Merhaba TikTok tarih meraklıları. Bugün sizi İtalya'ya, hem de bildiğiniz Roma'ya ya da Floransa'ya değil, Ivrea kasabasına götürüyorum. Burası, her yıl bambaşka bir karnaval geleneğine ev sahipliği yapıyor, Portakal Savaşı. Yanlış duymadınız, bu bildiğiniz yeme, sıkma ya da portakal suyu yapma festivali değil, bildiğiniz savaş. Gelenek, Orta Çağ'da tiran bir lorda karşı başlatılan bir halk ayaklanmasını sembolize ediyor. Efsaneye göre, bu lordun kızı, onu aşağılayan bir lordu öldürerek isyanı başlatmış. Günümüzde ise Ivrealılar, yaya birlikleri ve arabalı takımlar olarak ikiye ayrılıyor. Portakal, o zalim lordun askerlerini temsil ediyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Binlerce ton portakal havada uçuşuyor. Caddeler adeta portakal sosuna dönüyor. Her yer yapış yapış, her yer turuncu. Elbette katılımcılar kask ve koruyucu kıyafetler giyiyor. Çünkü portakal yemek güzel ama portakal darbesi yemek o kadar da değil. Amaç eğlenmek, geleneği yaşatmak ve o tarihi başkaldırıyı canlandırmak. Ivrea Portakal Savaşı, dünyanın en büyük yemek kavgalarından biri. Bir dahaki sefere kahvaltıda portakal suyu sıkarken, bu çılgın savaşı hatırlayın. Kim bilir, belki siz de bir gün bir portakalın isyan sembolü olduğuna inanmak istersiniz.